Abi diyoruz ki hedon atalım Granville'da.
Evet olmazsa.
Ne diyorsun?
Ha olur. Okey. Ha, toxic team geldiyse okey. 4 tane mi yoksa?
Evet.
Abi bende cimri yok ya.
4 Ha. Dördümüz atıyoruz değil mi?
Aynen.
Ya belliydi yani.
Nerede başladık arkadaşlar?
Yoz müdahalesi var.
Ben değirmendeyim.
Tamamdır. Ben main'e gidiyorum hemen.
Boz müdahale var.
Aa, doktor geldi.
Tamam.
Main'de.
Evet doktor gelmiş.
Doktor geldi.
Ben de main'deyim. Gelir buraya şimdi.
Getiriyorum Yavuz abi istiyorsan.
Tamam getir.
Bir tane palet yedim.
Tamam. Getiriyorsun değil mi? Sen ve çift mi yapıyoruz?
Evet getiriyorum.
Okey. Tamam soldayız ha. Pencere tarafta değil.
Aynen Emir ileriden sola dön.
<sıhs>
Her zaman attığımız yer.
Tamam. Burada değil mi?
Oğlum bu var ya bu haritayı nerfleyecekler ya. Bizim yüzümüzden gidecek bu harita, söyleyeyim ben sana. Kaldıracaklar buradan dolapları.
Aynen oradayız.
Hop ben bir.
Güzel oldu. Şimdi ben dönüp gireceğim oraya.
Bir tane de ben attım.
Tamam. <laughs>
Ben giriyorum.
Tamam. Tamam gir sen.
İlk baştayım.
Ben getiriyorum.
Gelmedi ya.
<laughs> Dikkat edin arkadaşlar. Aa, hala dolaba bakıyor lan hala adam. Aşağıya atladı.
Aşağı atladı.
<laughs> Kendi kendine fake atıyor manyak. <laughs> Tamam devam edelim.
Adamı paranoya ettik ya.
Diğer gen yapan kim?
Ben
Çağrı sen mi yapıyorsun?
birinin oyunu kazandırması lazım abi.
Çok iyi, çok iyisiniz, çok
Yok aynen benim abi.
Allah!
iyisiniz. Güzel. Takım biliyor, takım biliyor. Sizi toksikler sizi. Bir de şeyde DC atacak gibi geliyor bana da ya. Katil sen değilse nerede katil şu an?
Kuzen idama gel.
Olabilir ya. Salmış olabilir belki.
Aa, abi, abi bu ağlıyor.
Saldı mı?
Abi duruyor böyle ortalıkta duruyor.
Nerede bakayım? Oo salmış bu.
<laughs>
Yani iki tane hedon attık bu kadar da olmaz ya.
Yavuz abi ben bunu DC'den sayarım bence.
Gelin abi
Gelin bir fotoğrafını çekeyim.
hain yapalım gelin.
Yanına geçin bir fotoğrafını çekeyim. Hatıra alayım. Sen de geç ha. Ver öyle bir poz. Oh süper. Aynen. <laughs> Bir de ikisi çömeliyor ya. <laughs> Sen de çömelsene, sen de çömelsene. Dur dur. Şöyle. Hop.
3 deyince şey yapalım. El uzatalım. 1, 2.
Tamam hadi. Çok iyi tamam. <laughs> Gelin aldım. <laughs> Hatıra fotoğrafını da çektirdik hadi bakalım. Evet saldı bu ya. Bir daha gireriz. Ya da
Yavuz abi gelsene sana bir şey göstereceğiz.
Dedi abi biz bu map'te bir bug bulduk.
Buradayım abi, clear'ım.
hadi ya.
İdamın oradayız.
Abi bak.
Exploit bulmuşlar. Vay serseriler. Nasıl yaptınız bunu?
Şu köşeden çıkıyorsun abi.
Şuradan abi köşeden şöyle.
Bir daha göster bakayım.
Şöyle.
Böyle abi.
Ha. Ormonto da var biliyorsunuz değil mi bu?
Evet, ormanda da çıkılıyor.
Katil buradan vurabiliyor mu peki?
Taşların üzerine.
Hayır.
Ortam ortaya geçersen vuramıyor.
Çok köşede durunca vuruyor da ortada vuramıyor.
Ha şöyle vuramıyor şurada.
Aynen.
Aynen.
Ama bir kere çıkışı çözerse abi o zaman sıkıntı.
<laughs> Abi bu katil kurbanlar her şeyi hak ediyor ya, yemin ediyorum. Neyse bu da bir DC sayalım bununla.
Bence de.
Aynen.
Bakalım şey yazacak mı? <laughs> GG yazıyor ya. <laughs> Evet burada da atabiliriz. Ben köşedeyim.
Burada bir spot var.
O bir...
Pardon abi, sözünü kestim.
Ben main'e gidiyorum.
Ha, yok yok sorun. Tamam.
Yine
Burada bir spot var.
Gene doktor.
doktor geldi.
Yine doktor.
Yan yana 3 dolap var.
Yine mi doktor?
Evet.
Aynen.
Tamam.
Allah.
Ben oturdum güzel. Buraya geliyor galiba.
Gelebilir.
Geldi geldi geldi.
Geldi.
Geldi mi? Tamam. Ben jeni yapıyorum.
Biz dağıldık.
Tamam, ben kancaya gideyim.
Tamam.
Tamam ben de başka jene oturdum.
Tamam ben jendeyim.
Hayır bana geldi adam.
Ben ilgilenirim, sen direkt jene geç yanındaki.
Tamam. Kütüphaneye gel bu arada, hocan yüksek.
Adamı ben çekiyorum uzağa ya, siz takılın.
Tamam. Ben bitirmek üzereyim bir tanesini. Az önceki doktor abisini çağırdı herhalde.
Tamamdır.
Overcharge'ı var.
Şu an bende değil.
Olabilir.
Sanırım bana geldi. Göremiyorum hala. Aynen bende.
Ben alabilirim. Ben alabilirim. Siz yapın.
Ben aldım ya Yavuz abi.
Aldı aldı.
Aldın mı?
Ben yaptım.
Seni nasıl grapledi?
Abi dolap.
Ben iyileştireyim mi?
Ah be kuzen.
İyileşelim mi?
Olur, bence bir iyileşelim ya.
Aynen bir resetlenelim.
Ben iyileştiremiyorum.
Aynen buraya geldi. Buraya geldi. Buraya geldi. İsterseniz siz gidin.
<laughs> Abi ben şu an mesele haline getirdim. Bu adama bodoslama atmam lazım.
Ago. Gel ben sana iğne basayım dur.
Alıyorum ben seni. Ki aldım kim burada?
Beni aldın abi.
Bana geldi.
Tamam iğneyi bas istersen sen. Senin de etkili olacak.
Bende değil ya şeyde. Ago'ya bastım ben.
Tamam. Tamam.
Sana geliyor Ago, koş koş koş.
Ben kurtarayım. Saldı mı? Aa.
Beni aldı.
Aynen, beni saldı. Ekoox saldı.
Hadi blok alsam.
At çıkmaz abi ya.
Atamazsın değil mi?
Yok yok.
Tamam. Sana geliyor. O şey kimde?
Ben de ben. Yarkın
Tamam. Yarkına git. Doğru gitti. Ben alıyorum.
Ben ortadaki jeni yapıyorum.
Tamam.
abi.
Emir sensin değil mi o?
Ben de tamam kovala
Evet evet benim.
Tamam. Kimin son adı? Yarkın senin son asılışın galiba. Senin safe oynaman lazım.
benim abi.
Kuzen sen biraz sneaky oyna istiyorsan.
Tamam. Sen gözükme. Evet. Ama seni kovalıyor şu an. Seni salmayacak ya o.
Evet evet oyalarım abi. Dolaba girdiğim için ölüyordum ya.
Steve'i bir çıkartmamız lazım ya. Gözden kaybettirmemiz lazım. Neredesin?
Evet evet. Ama Yarkın, sen Yarkın'a git yardıma Emir. Ölmesin. Evet ya.
Tamam. Library'de misin?
Evet önden yedim.
Tamam katil buraya geldi.
Tamam.
Ben de değil gitti benden.
Tamam tamam burada.
Tamam ben Zen oturdum o zaman.
Kuzen sen iyileştir kendini bir yerde.
Tamam uzaklaşırım ben oradan.
Medkit'in var değil mi?
Medkitim yok. Kan durdurucu kullan.
Tamam, okey, güzel.
Tamam bende bu.
Ben can yapıyorum.
Tamam yapacağım.
Ben de geldim arkamdan.
Overcharge var ya, overcharge vuruyor.
Gel gel. Roll Overcharge okey.
Neredesiniz siz?
Neredesin kızım?
Size doğru getirmiyor.
Tam gördüm.
Library'ye yakın gen'i yapıyoruz.
Abi çıkış tarafındayız.
Tamam. Beni kovalamıyor da olabilir ha.
Beni bir iki dakika ellesenize.
Şu an müzik çalıyor da beni kovalamıyor galiba.
Bizim de yakınımızda ya. Bize geldi.
Bizde.
Tamam.
Blok aldım ben.
Tamam. Ana mekan dolabındayım.
Gen'i bozdu.
Tamam.
Gidiyor.
Ha, jenlere vuruyor ya. Jenlere oynuyor. Overcharge var ya.
Aynen gel buraya. Arkasındaki dolaptayım. Eko gördüm beni.
Okey.
Aa, kuramadım
Ben
Şurada dolap
onu.
oturuyorum canım.
değil mi?
Bana geldi.
Ay saldı. Gel iyileştireyim.
Bekle bir dakika, kendimi şey yapmam lazım.
Jeneratör başa sarmış ya.
Kötü oldu. Yanındayım. Yarkın yarkın.
Ah be, yine boşa gitti ya.
Olsun, sağlık olsun.
Bu harita biraz sıkıntılı ya.
Evet ya. Glamil gelseydi güzel olacaktı.
Doktor için iyi bir map ya.
Hı. Benim eve gelse DC direkt zaten.
Şokları neredeyse her yere gidiyor.
Sen git, ben alırım adamı.
Hı.
Tamam. Çıkış kapısının oradaki jendeyim.
Tamamdır.
Tamam. Ben de köşedeki
Kancı yakınında adam. Uzaklaştı, alıyorum ben.
Evet.
Önce Jen'e dokunalım mı?
Okey.
Geriler.
Ben de hala.
Tamamdır. Biz heal'lanıp gen'e oturacağız az abi.
Tamam. Ama hala bende. Dikkat edin.
Bir gen %50.
Tamam süper.
Bir jen daha güzel.
Aa, ters geldi ya.
Sıkıntı yok. Bize döndü galiba.
Beni salmış olabilir arkadaşlar. Beni saldı.
Evet, bize döndü Yavuz abi.
Ben erkenden gideyim de.
Hı.
Yavuz abi çıkış kapısının oradayım. İstersen iyi.
Tamam ben de bir gen yap. Şu an tamir ettiğim gen var benim.
Gen'e vurdu. O gen'e geri döneceğim.
Bana geldi.
Overcharge tutturdum.
İyi güzel, herkes gen yapıyor şu an. Bu tutamayacak ya jenleri büyük ihtimalle.
Ben bitir.
Abi onu
Neredesin Yavuz abi?
Tamam sen bitirdin.
uzaklaştırmam lazım ya.
Geleyim sana.
Köşedeyim, onu bitirdin ya. Oradan sağa dön. Bak dur. Heh, doğru yere geliyorsun aynen. Gel öyle dümdüz önündeyim bak.
Aa lan, Dedar'da basamadım
Aa
Oo, çok
ya.
kurtarmamız lazım, kurtarmamız
yakınladım.
Flash'ım yok benim ya.
lazım. Gel gel gel. Gel. Ölmemesi lazım. Yarkın.
Tamam, bir tane daha vursun bana. Ben düşün.
Abi
Çıkıp ip alsaydın keşke.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Aa.
İp alsan düşmüştüm ya.
Ah be.
Evet.
abi arkaya. Abi dolabı kaldır.
Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bekle. Geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor. Şok atıyor, şok atıyor.
Abi dolabın önüne geçebilir misin? Aa, tamam ben de ben.
Aa, sıkıntı.
Orada şey atmaya çalıştın değil mi? Save atmaya
Evet.
Ben kendime gelmem lazım ki Yavuz abi
çalıştın.
Save atmaya çalıştım.
alayım. Aldım ben.
Tamam güzel. Canavli var bende zaten. Siz yapınca.
Tamamdır.
Yavuz abinin cene gidiyorum
Ha o yüzden bayağı ilerletmiştim ben ya.
Okey, ben de kendi kendime gidiyorum.
Bana geldi galiba bu yine. Bende.
%80 benim can.
Tamam.
ben. 60.
Bende bu arada.
Tamamdır.
Bende. Hala.
Ben de.
Beni saldı.
Seni kurtarmamız lazım ya. Benim can bitiyor.
Beni saldı.
Tamam.
Tamam.
Bana gelsin, sıkıntı yok. Bana gelirse gelebilir yani.
Bu jeni salmayacak. Bu jeni trapleyebilir.
Hangi can?
Köşedeki jen.
Benim öldüğüm kancanın ilerisinde.
Tamam.
Ben o jene gidersem beni öldürür.
Attım ben buna bir bodos ama.
Güzel. Bu jeni bitirebiliriz aslında. Adre var mı?
Tamam. Bende hala. Bende hala.
Tam oturdum ben o jene.
Tamam süpersin. Hala bende ben.
Beni hilesen.
Bıraktı sanırım.
Beni saldı yine galiba. Beni saldı.
Jene geliyor. Sizin jene geldi her zamanki can.
Tamam ben şeydeki kütüphanedeki jeni yapıyorum ya bu arada.
Oraya vurdu.
Kütüphanedeki jendeyim.
Ben de. Şu an bende değil. Haberiniz olsun.
Tamam.
Allah.
Abi beni görmüş. Beni nasıl gördü bilmiyorum.
Kanca yoksa yakınında aslında.
O jen...
Aa, direkt dibinde. Çok kötü oldu ya.
Ah be.
Kendime geliyordum duvar arkasında da nasıl gördü bilmiyorum.
Ya deseydin keşke.
Aa seni de Etokun. Üzdü. Seni de Etokunmuş.
Uğur şarjı attım.
Sen bitir onu.
Tamamdır. Bana geliyor. Kalp atış sesi vardı.
Jenny campliyor ya.
Jenny campliyor ya.
Evet.
Ne oldu ya orada vurmadı.
Bu build'ini ona göre yapmış ha. Bana geldi. Sen biraz yapabilirsin o jeni.
Yapıyorum. Bitmek üzere.
Tamam. Süpersin.
Jen'in yanındaki kapıya gidiyorum Yavuz abi hemen.
Tamam.
Yavuz abi saldı galiba.
Beni salmış olabilir. Tam emin olamadım ama.
Tamam. Buraya geliyor çünkü. Tamam, kapıya gidiyorum yine.
Sen de mi?
Hayır, bende değil şu an.
Kapıları geziyor muhtemelen.
Tam biz seninle kapıları gözetiyoruz.
Hangi kapı acaba? Bu kapı mı açtın?
Jen'in yanındaki ya hala.
Tamam, açıyor musun?
Evet, %50. 60 oldu.
Tamam gel. Aa, buraya gelecek.
Açar abi.
Tamam, açar mısın? Tamam. Bende şey var.
Açarım açarım.
Ya abi kan kesicin var.
Aa, Noid'i var.
Aa, kan
Ayda
Açarım açarım.
kesicin var.
Aa, Noid'i var.
Oo.
ayda.
<laughs> Anla ki. Sen toparlan biraz orada.
Geç oldu.
Toparlan sen biraz orada.
Tamam.
Kapı yüzde kaç?
80'le.
99 falan sanırım.
Tamam.
99 değil tam ya. 99'a yakın ama.
Toparlandın mı sen?
Evet, %70'e geliyor. Tam toparlanmadım ama.
Nasıl
Ah be, basamadım.
<chuckles> Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Basamadım şey. Kan kesiciye basamadım ya.
Kalabilir belki ya.
Yok ya, salmaz. Çok hızlı geldi ya.
kalacağını sanmıyorum.
Bloodlust artı Noid var ya, hızlı geldi.
Ha, sluglamasın bari ya.
<laughs> Salak diyebilir bu arada.
<laughs>
Orada şey düşündüm. Kan kesiciyi basıp sana dokunmayı da.
Olsun ya.
150 saati vardı.
Sıkıntı yok.
Salacak herhalde.
Ya da toksiklik yapıyor da olabilir.
Aynen salıyor muhtemelen.
Yok yok.
Salıyor ya.
Yok, kalacak galiba.
Salıyor aynen. Yine kazanırdık da. John hoş geldin. Teşekkür ederim.
Bence birimizi alacak.
Yok ya, almıyor.
Ha, güzel. Diyeceğim.
Hı. Egosunu tatmin etti şu an o.
<chuckles> Eline sağlık Yavuz abi.
Bodoslama attınız mı siz? Siz buna.
Yok atamadık.
Bodoslama.
Abi ben Jen'den geri kalmayalım diye Jen yaptım full ya. Biraz da loop'ladım.
Fırsat
Ha.
Bodozlama ölümüm
olmadı ki ya.
Ben attım ya bir tane attım ben buna. Tüh be, <laughs> neyse. Draw game oldu. <laughs> Bir tane biz de ece ettirdik. Güzeldi. Keyifliydi ya. Güzeldi arkadaşlar. Tekrar beklerim. Gelin muhakkak.
Tamamdır abi. Eline sağlık.
Elinize sağlık.
Teşekkürler abi.
Eğlenceliydi.
Eline sağlık abi.
İyi oynuyorsunuz valla.
Teşekkür ederiz abi.
Tebrik ederim.
Senin kadar olmasa da.
Vallahi son eli biraz sattım ama kusura bakma.
Yok yok ya, ne kusuru. Eğlendik. Önemli olan eğlenmemiz.
Aynen öyle.
Aslında 4 escape alırdık da biraz loop'ları uzun tutamadık ya.
Evet.
Evet.
Aynen.
Map'ten dolayı o da bir de.
Hı. Evet, haritası güçlü ya.
Bir de dolapta yakalanmam.
Evet.
Evet, elinize sağlık.
Senin de abim tekrardan.
Teşekkürler abi.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi. İyi yayınlar.
İyi yayınlar.
Eyvallah, sağ olun arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi.
İyi oyunlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Biz de bay bay.
Bay bay.